13 Ekim 2025 Pazartesi. Hikmet Genç, Akşam Gazetesi. Nobel Barış Ödülü CHP'ye verilmeliydi. İBB yolsuzluk davasında yargılanan, çakma diploması iptal edilen Eko, Cumhurbaşkanlığı aday ofisi hesabından Silivri'de çalışmaya devam ediyor. Cümledeki oksimoron efsane. Nobel Barış Ödülü'nü kazanan Maria Corina Machado'yu en içten duygularımla kutluyorum diyor Eko. Cesur lider, özgürlük, demokrasi, ihale, silkinme, yaprak, kürek vesaire diyerek tebrik mesajında methiyeler düzüyor Maria Corina'ya. Maria'yı tanır mı Eko? Hiç sanmam. Villa mı, inşaat malzemesi mi ki tanısın? Nobel ödül falan duydu ya, hesaptan selam çakıp sesini duyuracak. Maria'nın da çok umrundaydı ya. Maria'yı biraz tanıyalım o zaman. Liberal merkez-sağ parti liderliği yapmış. Anti-emperyalist Maduro yönetimine karşı ve dahi Batı ve Amerika'ya göbekten bağlı. 2019'da X'te Venezuela'nın mücadelesi İsrail'in mücadelesidir mesajını paylaşmış. O kadar Siyonist yani. 2023 Ekim'den itibaren İsrail'in uyguladığı soykırımı desteklemiş, katil İsrail'le dayanışma mesajları yayımlamış Maria. Avrupa faşizmine, Likud Partisi'ne ve Müslüman karşıtlığına destek vermiş. Hasılı kelam, Eko, Venezuela'nın Amerika ve İsrail'in çıkarları için çalışan Nobel Barış Ödülünü alan mandacı Maria'yı tebrik ediyor. CHP bu tabii ki edecek. Bay Kemal Amerika'dan, Biden'dan demokrasi talep etmişti. Türkiye'ye müdahale etmesi için Avrupa Birliği ülkelerine ricada bulunurdu. Bugünkü CHP de aynıdır. Eko içeriden şaibeli başkanı, dışarıdan Türkiye'yi Amerika ve AB'ye şikayet ediyor. Bizde demokrasi yok içerikli makaleler yazıp duruyorlar. Bazen direkt söylüyorlar. Terk edilmişlik hissine kapıldık, neredesiniz diyerek Türkiye'ye müdahale etmediği için sitem ediyorlar İngiliz dostlarına. Bak şekil Özgür Özel. Nobel Barış Ödülü sahibi Maria'nın da dostları var. 2018'de Venezuela'ya müdahale edilmesi için Netanyahu'dan BM Güvenlik Konseyi'ne aracılık etmesini istemiş. Onlarda Machado varsa bizde de herkesi kucaklayan, silkelenen Eko var. Onlarda Maria varsa bizde de zıp zıp zıplayan Süper Mario var. Batı'nın Türkiye'ye müdahale etmesi için yırtınan CHP, Libya'da, Suriye'de vesairede ne işimiz var diyen CHP, meydan okumaya gerek yok, Mavi Vatan masaldır diyen barışsever CHP, İngiliz'e beni terk etme, gel mabadımı kurtar diyen de Hamas'a terör örgütü deyip katil Siyonistleri mutlu eden de CHP. Mandacı Maria teyze, bir zahmet getiriver ödülü buraya, senden daha çok hak ediyor CHP.